Eğer Risale-i Nur'dan her bir meselesini siz aklen kavrayamasanız bırakmayın. RİSALE-İ Nur hem kalbi, hem aklı, hem nefsi, hem vicdanı, ruhu ve latifeleri tenvir eder. Onun için RİSALE-İ Nur'u okuduğumuz veya dinlediğimiz zaman her bir yerini anlamasak, anlamadığı, aklen anlamadığımız yerde kalbimiz, ruhumuz anlıyor, istifadesini, istifadesini yapıyor. Çünkü Risale'de böyle bir hususiyet vardır. Orada manen dersini alıyor. Hem de arada mesela bir küçük sözleri, şu sözleri diyelim ki veya Hakkari Risalesini birinci okuyuşta insan üçüncü okuyuş arasında bir mukayese yapsa ki çok fark verecektir anlayışta. Risale-i Nur'u anlama için hoca olmak lazım değil, tahsil sahibi olmak lazım değil. Ya safiye, samimiyet lazım. O da ne? Ben dinimi, imanımı öğreneceğim, cehaletten kurtulacağım, o Kur'an'ın en başta farz kıldığı iman ilmine sahip olacağım deyip böyle sırf din namına okumak. Bu halisiyetle bir kimse okumaya devam etsin, belki çok tahsilli hocalardan ziyade anlayışa, idrake sahip olabilir. Ha, belki diyeceksiniz ki ben çok okuyorum, elhamdülillah istifade ediyorum, fakat ifade edemiyorum. Maksat bunu ifade edeceğim. Çok ifade eden kimseler vardır ki ifade ettiği şeyle amel edemiyor. Ama bak milyonlarca Nur talebesi de var, ifade edemiyor ama amele, Allah'ın emirlerine itaata, Allah'ın nehiylerinden kaçmada öyle bir dikkatlidirler ki boyunu kesseler Nur talebesini namazdan vazgeçiremezler. Sen şu e, hilaf-ı şeriat veya İslamiyet'in men ettiği şu şeyi yap, ayda yüz lira kazanacak yere on bin lira kazanırsa yapmaz. Ben Allah'ın e, şeriatı dahilinde helal dairesi.